Oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün en sevdiğimiz oyun olan neyi oynayacağız Eylül?
Saklambaç.
Kim saklanacak?
Ben.
Hatta biz bu oyunu gecenin bir vaktinde bile oynuyoruz, değil mi kızım?
Ben masanın altına.
Sen masanın altına mı saklanacaksın? Önce kim yumuyor? Söyle bakalım.
Sen.
Hayır, sen yumuyorsun.
Hayır, ben yapmayacağım, sen.
Saklanmaya gidiyorum. Gel buraya, gel. Gel. Saklanıyorum şu anda. Şu kapının arkası en iyi yer burası. Burada kimse beni bulamaz. Biliyor musun?
Ben de saklanacağım.
Hayır, sen beni bulacaksın. Sen saklanamazsın şu anda.
Hayır, beni al.
Eylül beni bulacak. Sesin çıkmasın. Bakıyorum. Bakıyorum. Ay, geldi. Ay Eylül. Tavşan kulaklı Eylül. Ben yumacaktım. Ay pardon. Ay, ben sobeleyecektim ya. Hep sen sobeliyorsun Eylül ya. Neden?
Hayır.
Tamam ben sayıyorum. Şimdi ben seni güzelce bir bulayım da gör. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bahçeye kon. Bahçedeki kazlar yumurtlamazlar. Evet. Eylül nerede acaba? Muhtemelen aynı yere saklanmış olacak. Bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Kapının arkasına bakacağız tabii ki. Ben nereye saklanırsam o da oraya saklanıyor. <laughs> Bakıyorum. Evet, bir tavşan kulaklı Eylül gördüm, sobeleyeceğim. Ay ay, benden çok hızlı koşuyor bu kız ya. Çok hızlı koşuyor ve beni hemen buluyor. Neyse hadi sen yum bakalım. 1, 2, 3, 4. Say. Bakma ama. Bakma sakın. Ben çok zor bir yere saklanacağım. Şuradaki balonların içine. <laughs>
Bir.
Eylül beni bulamayacak, biliyor musun Eylül?
Tamam, ben saklanacağım.
Hadi senle biz saklanıyoruz şu anda. Gel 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 gel. Bak Eylül bulamıyor. Ya gördü mü? Kendisi de saklandı evet ya.
Annesi de saklanmalı.
Annesi de saklandı, kendisi de saklandı ya.
Bak gördün.
Sesin çıkmasın, bizi bulamayacak galiba bu kız ya. Ay.
Ya gördü.
Gördü mü?
Evet, evet.
Elbisesi de bak çok güzelmiş elbisesi. Ay ay bizi buldu. Koş Eylül koş, sobeleyelim, koş koş koş. Koş ya. Ay ay ay, yine bu kız çok hızlı koşuyor ya. Yine sobeledi biliyor musun Eylül? Bana ne ya, bana ne? <laughs> Taş kağıt makas, taş kağıt makas. Sıra kimde? Kim sayacak? Kim? Kim? Hadi yum bakalım. <laughs> Yine kendisi yumdu. <laughs> Hadi bu sefer nereye saklanalım? Bu sefer çok zor bir yere saklanacağım Eylül.
Ben de.
Tamam, sen de çok zor bir yere saklan. Ben şöyle Eylül'ün hemen bizi bulacağı bir yere saklanıyorum. <laughs> Burada kimse bizi bulamaz sanki ya.
Ben de.
Ay hemen de sayıyor biliyor musun? Hemen de sayıyor, bitiriyor bu kız ya. Ay geliyor geliyor Eylül, korkuyor musun?
Niye korkuyorsun ya? Sadece bizi sobeleyecek yani. Sesin çıkmasın kız, bizi bulacak ya. Ay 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 hayır hayır, ben sobeleyecektim ya. Yine sen sobeledin Eylül ya.
Ne oldu o tabii.
Sobeledi ama kendisi yumuyor yine. <laughs> Hadi biz yine saklanalım. Neyse. Nereye saklanacağız? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yok ben sayıyorum, ben sayıyorum. Tamam tamam. Eylül nereye saklanmış acaba? Gel bulalım. Gel gel Eylül'ü bulalım. Eylül gelsene. Eylül'ü bulacağım. Gel yanıma gel. Bana yardımcı olmalısın. Hadi gel gel. Bence şuraya bir yere saklanmış olabilir. Balonların içine mi saklandı acaba? Eylül neredesin? Ay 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 bak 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 nereye de saklanmış ya Rabbim. Ben sobeleyeceğim, ben sobeleyeceğim bu sefer. Ay yine bu bir tavşan kulaklı kızım sobeledi ya. Olamaz. Ben bu sefer çok zor bir yere saklanacağım Eylül. Çok zor bir yere saklanıyorum. Bak bak gel. Kapının arkasına. <laughs> Sen de gel yanıma, gel yanıma.
Ben de.
Eylül bizi bulamasın, tamam mı Eylül? Bak hemen de bizi görüyor. Görüyor musun? Bak bak. Nasıl bakıyor bak bak.
Altı.